Cümleten selamun aleyküm. Herkese şimdiden hayırlı günler, hayırlı çalışmalar dilerim. Yeni salmalarımız da bitti Allah'ın izniyle. Salmalarımız yine aynı. Yemlik suluk dışarıda. Ön tarafları yine portatif. Açılır. Altları çekmeceli. İster şöyle çekmeceyi alıp da temizlik yapabilirsiniz. İsteyen bu şekilde yemlik suluk haznesini alıp şöyle göstereyim. Ön tarafını şöyle İçlerinde yine böyle iki tane folluk yeri, tünekliği, yemlik suluklar tabii yine aynı dışarıda, hazneli. Taht, malzememiz çam tahtasıdır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Rabbim herkesin gönlüne göre verir inşallah. Herkese hayırlı kazançlar, hayırlı günler dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hayırlı günler.